Herkese merhabalar. E, PatentMeet Üniversite Patentleri Demo Günü'ne hepiniz hoş geldiniz. E, ben Hilal Kara, e, Patent Effect'in kurucu ortaklarındanım. Bugün yirmi yedi üniversiteden gelen toplam yüz sekiz başvuru arasından seçilen on üniversite patentinin beşer dakikalık sunumlarını dinleyeceğiz. E, peki kısaca bu programın amacından bahsetmek gerekirse, e, bildiğiniz üzere TÜBİTAK tarafından üniversitelerin, kamu kurumlarının ve teknopark şirketlerinin patentlerinin lisanslayacak olan veya devrini alacak olan firmalar için patent lisans çağrısı başlığıyla yeni bir finansal destek programı yayınlandı. Patent Effect olarak biz de bu kapsama uygun on tane üniversite e, patentini firmalarla bir araya getirmeyi hedefledik. E, sunum yapılacak, e, yapacak olan patentlerle ilgilenen kişiler e, bizim açıklama bölümünde yer alan ilk link üzerinden toplantı taleplerinde bulunabilirler. Sunum yapacak olan e, patent tanıtımlarına geçmeden önce, üniversite e, isimlerine geçmeden önce bu etkinliğin gerçekleşmesinde katkı veren değerli sponsorlarımız Erdem Kaya Patent, Gün Partners Avukatlık Bürosu ve Atabay İlaç e, firmalarına e, çok teşekkür ediyoruz. E, sunum yapacak olan patentli teknolojilere e, bakacak olursak, Bursa Uludağ Üniversitesi'nden, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nden, Çankaya Üniversitesi'nden, Sabancı Üniversitesi'nden, Düzce Üniversitesi'nden, Özyeğin Üniversitesi'nden, Marmara Üniversitesi'nden Medipol Üniversitesi Ortaklığı, Gaziantep Üniversitesi'nden, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nden ve Samsun on dokuz Mayıs Üniversitelerinden patentleri dinleyeceğiz. Bugün bizlerle birlikte iki tane değerli jüri üyemiz de olacak. Bunlardan biri Gün Partners Avukatlık Bürosu'ndan Hande Hançer, diğeri ise Atabay İlaç'tan Doğan Taşkent. Merhabalar Hande Hanım, nasılsınız?
Merhaba Hilal Hanım, İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Ee, sesinizi alamıyorum.
Mikrofonum açık aslında ama.
Tamam, şimdi geliyor. Nasılsınız?
Geliyor mu? Merhaba. İyiyim, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz. Ee, yoğun bir tempoda hayatımıza devam ediyoruz. Doğan Bey'i de bağlayabiliriz.
Merhabalar.
Merhabalar Doğan Bey. Umarım sizler de iyisinizdir.
Çok iyi, çok teşekkürler Hilal Hanım. Çok sağ olun.
Ee, isterseniz programa başlamadan önce söylemek istediğiniz e, bir şeyler varsa onları alalım.
Merhabalar.
Daha sonra hızlıca programımıza başlayalım.
Ee, ben e, öncelikle burada hani bana da benim de burada olmaktan çok mutlu olduğumu söylemek isterim. E, heyecanlı bir gün olacak.
Evet.
Şimdiden merakla bekliyorum. İnşallah çok başarılı bir etkinlik olur.
İnşallah faydamız olur.
Ee, aynı şekilde e, çok önemli bir etkinlik olarak görüyorum. Özellikle bu TÜBİTAK çağrısına destek bulunması açısından ayrıca da e, değerli. Bu patentlerin endüstriyle buluşması e, kritik bir konu. E, buna da vesile olduğunuz için ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz hocam. Gerçekten yüz sekiz tane başvuru oldu. Seçmekte çok zorlandık. Ee, belki de bundan sonra bu programlar da devam eder. Çünkü çok değerli patentler de bizi hala beklemekte. on taneyle sınırlandırdığımız için şu an on tanesini e, programda Düzce Üniversitesi'nden e, Hüsnü Gerengi hocamızın EcoPasSil teknolojisini dinleyeceğiz.
Efendim merhabalar.
Merhabalar hocam, başlayabilirsiniz.
Evet efendim, şu an merhabalar. Ben Hüsnü Gerengi, Düzce Üniversitesi'nden tüm konuklara, evet, tüm konuklara selamlarımı bildirerek başlamak istiyorum. Efendim ben metal yüzeyde korozyon önleyen, önce temizleyen ardından önleyen bir çözeltimizle ilgili bir sunum yapmak üzere buradayım. Ekopasil olarak adlandırdığımız bu ürün, başta bizim Düzce Üniversitesi'nde Türkiye'de bütün elektrokimyasal yöntemlerin uygulanabildiği nadir üniversitelerden ve laboratuvarlardan biri olan Korozyon Araştırma Laboratuvarı'nda geliştirdiğimiz bir ürün olduğunu belirterek başlamak istiyorum. <clears throat> Bununla ilgili tüm testler laboratuvarımızda başarıyla yapılmıştır ve bu buluş aynı zamanda benim doktora öğrencim olan Ertuğrul'la beraber iki bin on yedi yılından beridir yapmış olduğumuz bir çalışmadır.
E, öncelikle bu buluşumuzu e, anlatmadan önce e, korozyon hakkında e, siz değerli dinleyicilere biraz e, bilgi vermek istiyorum. <clears throat> Korozyon metallerin kullanıldığı tüm sektörlerde maalesef metal kanseri olarak e, bilinen ve ciddi ekonomik kayıplara neden olan, e, aynı zamanda da e, ciddi iş kazalarına da neden olan e, ciddi bir problem. E, gayri safi milli hasılanın e, her ülke için ortalama yüzde üç buçuk ile dört buçuk oranında e, ciddi manada e, ekonomik e, kayıplara neden olduğunu e, literatürde çok iyi bir şekilde raporlandığını görmekteyiz. E, korozyon e, sistemleri, korozyon neden olduğu e, ekonomik kayıplarla ilgili birkaç rakam paylaşmak istiyorum. Örneğin otomobil yakıt sistemlerinde korozyon nedeniyle, bu sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin on sekiz yılındaki verilerdir. yüz milyon dolar e, ciddi bir ekonomik kayıp var. Radyatör sistemlerinde elli iki milyon dolar, otomobil egzoz sistemlerinde yaklaşık beş yüz milyon dolarlık bir ekonomik kayıp Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin on sekiz yılında ölçülen değerler. Dediğim gibi metallerin olduğu tüm sektörlerde, yani soy metal dışında bütün metallerin doğaya dönüş, ilk haline dönme isteğinden kaynaklanır. Yani metal oksit haline dönme isteği olarak adlandırdığımız korozyon süreci kaçınılmaz bir gerçeklik. Peki korozyon olunca ne oluyor? Korozyon olunca sadece estetiksel bir kayıp olarak düşünmeyin. Malzemenin ömrü gidiyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz bunu önlemek istiyoruz. Bir korozyona uğramış malzemeyi tekrar bakıma almamız için ilk yapmamız gereken şey üzerindeki oksit filmin alınmasıdır. Peki oksit filmi nasıl alacağız? Oksit filmi ya mekanik yöntemlerle, zımparalamayla ya da tıraşlamayla dediğimiz bir yöntemlerle almamız lazım. Diğer bir yöntem ise bir kimyasal havuzun içerisine atmak ya da kimyasal spreyler kullanarak öncelikle metal üzerinde oluşan o oksit filmi temizlememiz lazım. Onu temizledikten sonra ondan sonra metali korumak için boya ya da astar veya polimer kaplamalar gibi yöntemler kullanmak durumundayız arkadaşlar.
Hocam son bir dakikamız.
Ee, evet, e, peki bizim e, Ekopasil e, şeyimiz nedir? E, inhibitörümüz ne işe yarıyor ya da e, çözeltimiz ne işe yarıyor? Bizim çözeltimiz öncelikle farklı kılan metalin üzerindeki oksit tabakayı siliyor, ardından da tekrar korozyona uğramaması için bir oksit film oluşturuyor. Yani metalin üzerindeki oksit filmi sildikten sonra koruyucu bir tabaka oluşturarak piyasada bulunan bütün e, muadillerinden farklı bir yöntem e, izliyor. Geliştirdiğimiz ürün kokusuz, cilde temas ettiği zaman cildimize zarar vermiyor, uzun süreli ve pH'i üçtür. Yani sizin e, elbisenize, kıyafetinize değdiği zaman delme riski yoktur. Dolayısıyla e, bu son derece farklı bir ürün. Ayrıca bir diğer üründe biz sadece oksit filmi silebiliyoruz. Oksit filmden sonra malzemenin kendisine zarar vermiyoruz. Bu da artı bir avantajımız. Peki nerede bu, peki bu nerede kullanılabilir? Biz bu, bunu özellikle kapalı ortamlarda, evlerde ürünü, bu ürünü kullanmak isteyenlere gönül rahatlığıyla tavsiye edebildiğimiz gibi metal işleme sanayinde, metal yüzey temizleme işlemlerinde ve çeliğin kullanıldığı metal temizliği gerektiren tüm sektörlerde kullanabiliyoruz. iki bin yirmi yedi yılında kırk bir milyar dolarlık bir bütçesi olduğu tahmin edilen bir sektörden bahsediyorum. Ve bu sektör, bu ürünümüzün birçok daha başka metallerle ilgili alanda kullanabileceğini biz gördük ve bununla ilgili de iki bin on yediden beri yaptığımız çalışma ve ürettiğimiz demo ürünleri piyasaya denettirdik. Son derece olumlu e, geri dönüşler aldık ve bu geri dönüşlerle biz patent başvurumuzu da yapmıştık. KOBİ'lere yüzde kırk, büyük firmalara yüzde yirmi beş desteği olan bu projemizde biz bu ürünün formülasyonu hazır, üretime hazır olduğunu e, belirterek e, ilgili firmalara e, beraber çalışmak istediğimizi memnuniyetle belirtmek istiyorum. Katkılarından dolayı başta Düzce Üniversitesi Rektörlüğüne, Mühendislik Fakültesi Dekanımıza ve T T O'nun ilgili birimlerine herkese teşekkür ediyorum. E, gerekli sorularınız için patent effect nokta com'daki ilgili linke tıklayarak e, soru ve görüşlerinizi, varsa önerilerinizi memnuniyetle almak ve değerlendirmek istediğimi belirtmek istiyorum.
Çok teşekkürler hocam. Ee, son bir buçuk dakikamız, e, jüri üyelerimizden soruları alalım.
Ben yine başlıyorum. Bunun üretimi için bir kimya tesisi gerekiyor değil mi?
Evet efendim.
Ee, bunun e, atıkları hangi kategoride? Yani bunu ürettiğiniz zaman bir kimya tesisinde yapılacak mı?
Şöyle, şöyle,
Evet.
evet, ben izninizle şöyle, yani bir ciddi manada biz bir e, şey üretmeyeceğiz. Yani e, ham maddeyi orijinalinde üretmiyoruz. Biz e, mevcut e, alacağımız ürünleri belli bir formülasyonda mikserlerle e, e, karıştıracak bir sistemden bahsediyoruz. Yani bir e, kimya tesisi dediğiniz zaman e, direkt sentezin gerçekleştiği bir yerden bahsetmiyorum size. E, bu e, daha çok e, yedi sekiz tane e, ürünün e, Türkiye'de üretilen, e, çoğu Türkiye'de üretilen bu ürünlerin belli bir e, sırasıyla belli bir e, e, sıcaklık ve basınç altında birleştirileceği reaktörler sisteminden bahsediyorum ben. Dolayısıyla çok komplike bir üretim e, şeyi olmadığını belirtmek istiyorum. Atık derecesi de, yani bu çözelti ben size şöyle söyleyeyim, elinizi daldırdığınız zaman elinize zarar vermeyecek düzeyde. Ancak elbette bir e, gerekli bir e, şeyin izni alınması gereken bir kategoride olduğunu da belirtmek istiyorum.
E, süremiz bitti. <clears throat> Hocam size teşekkür ederiz sunumunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Sıradaki e, hocamızı alalım. Çok sağ olun. İyi günler diliyorum.